O zaman izninizle ben başlıyorum. Transfer döneminde en önemli transfer. Tabii Trent Alexander Real Madrid transferinden sonra Santos'tan hiç kimsenin istemediği o kişiye getiriyoruz. Dünya yıldızı, gerçek bir efsane. Neymar Junior. İşte bu be. Neymar Junior barip barip. Bu arada şu Santos armasına bakmayın he. Tamam mı? Ona göre bu fe bu Fenerbahçe olacak, siz merak etmeyin. Gördünüz işte. Neymar'ı getireceğiz, Neymar'ı. Şu anda, şu anda siz belki diyorsunuzdur. Yok bu boş transfer. Yok bu işe yaramayan bir transfer. Yok bu saçma bir şey falan filan diyorsunuzdur. Ama siz durun. Biz daha fazlasını transfer edeceğiz oğlum. Ulan Beşiktaş, sana acırım bazen he. Rafa Silva ile falan yetinmeye çalışıyorsun. Sana bazen acırım da. Ne oldu lan Cimbom? Sen Sané'yi getiriyordun. Sanırım getirmiştin hatta. Bayern'e geri vermiştin sanırım sonradan. Ya bizde Neymar var. Neymar, Neymar anla. Anlayın oğlum, anlayın. Neymar Junior diyorum size. Neymar Junior, Neymar, Neymar, Neymar. Bu arada gerçektir ha, size söyleyeyim. Şakamız yok. İnşallah hayırlısıyla görüşmelerimiz gerçekleşecek ve Neymar Junior getireceğiz. Ya, ya. Sizin yapamadığınız o şeyleri biz yapacağız oğlum, biz. Beyler o zaman ben de Messi'ye getiriyorum yani, yeter ama ya. Ben de o zaman Messi'ye getiriyorum ya. Oğlum sen buradaki beş yıldıza bak, beş beş. Burada beş yıldız var, beş beş. Tamam belki daha form, daha beş yıldızlı formam şu anda olmayabilir yanımda ama işte burada ama beş yıldız var, unutmayın bunu, unutmayın. Siz Neymar yıldızı getiriyorsanız biz beş yıldızı getirdik oğlum. Hem ayrıca sen ne alaka Fener'la? Sen ne alaka? Ha? Hadi anlarım. Son falan diye konuşursunuz boş boş ama Neymar ne ayak ya? Ben Ronaldo Messi diyeyim. Beşiktaş'a Ronaldo diyeceğim de Ronaldo az kalsın. Biz tutmasaydık götürüyordu zaten Beşiktaş'ı. Değil mi Trabzon'um ya? Ha? Öyle değil mi ama? Baksana ya. O zaman ben Messi getiriyorum. Beşiktaş Ronaldo'yu getiriyor, nasıl oluyorsa artık getiremezdi. Neyse şaka bir yana. Tamam mı Fener? Ee, Fener o zaman Neymar'ı getiriyor. Ben de Messi getiriyorum. Trabzon'da o Trabzon kim kaldı? He, Trabzon'da Mbappe'yi getirsin. Değil mi? Bu kadar basit mi lan dünya yıldızı getirmek? Sen getirsen de o iki maç oynar, sakatlanır yine, merak etme sen. Tamam mı? Öyle değil mi Trabzon ya? Hadi artık sen de biraz konuş ya.
Hı? Ha. Pardon, sizin saçma sapan konuşmalarınızdan dolayı duyamamışım, merak etmeyin. Ne oldu, ne diyorsunuz ya? Neyin var ama? Yani rüyama benim böyle şeyler girdi ama. Oğlum konuşmak istemiyorum ben ya. Yani zaten bir yıldızımız var. Ne yapalım biz bu yıl bir yıldızı ya? Çıkaralım gitsin artık ya zaten. Ya benim buradan artık çıkmam gerekiyor ya. Yedinci yıldızım ya Allah aşkına. Bu ben yıldızı hak etmiyorum ya. Vereceğim artık şu Başakşehir'e bu yıldızı da. Adamlar bir iki sene daha şampiyon olacaklar. İkinci yıldız takacaklar ya. Ben bu yıldızı vereyim bari iki yıldız olsunlar ya. Hecim Bob sahne şampiyonluğu sarılları vardı. He Fener he Beşik. bin dokuz yüz altmış yedi yazıyor ya. bin dokuz yüz altmış yedide oldu da ne oldu yani? Ondan da bakın kamerayı gösteriyorum ha. Burada kaç yazıyor? bin dokuz yüz altmış yedi. Hatta var ya siz gidin Since bin dokuz yüz altmış yedi yazın. Ne oldu? Ha? Sen bin dokuz yüz altmış yediden beri kur-, kurulmuş bir takımsın. Kurumsal bir takımsın ama bir tane mi yıldızın var? Vay be. Şu Fener'in bile üstünde yıldız taktırmanız. beş üç, üç tane yıldız var, beş diyor zaten bu da ya. Allah'ım ya. Harbi oğlum sen iki bin on yedi on dokuz yıldızın nasıl bir anda yirmi sekiz oldun? Ayrıca Neymar ne alaka ya? Tam transfer dönemindeyiz. Transfer yaparsanız gidersiniz Çerk'i getireceksiniz diyeceğim de gittiler neyse sizi getirir. Hadi gidersiniz bir tane futbolcu alırsınız. Mustafa Sandal alırsınız. Ne alakası sen Acun Ilıcalı'yı Ilıcalı'yı bile oynatırsınız. Gerçi o da istifa etti kaçtı ama her neyse işte. Bu ne ya? Neymar ne? Cimo biraz haklı ha. Ulan Cimo ilk defa haklısın ha. O da ilk yani. Daha da haklı olmazsın zaten sen. Ama ne değil? Biz seni bu sefer şampiyon olacağız. Bu sefer o sene bu sene olacak. Simon Banzi'yi Onuachu'yu unutun. Artık mükemmel santraforlar getireceğiz ya. Biz Trabzon'uz ya. Ha? Biz Karadeniz fırtınasıyız. Uşaklarım böyle olmuyor he. Ha? Tamam yapamadım belki şimdi ama getireceğiz bu sefer birilerini. Belki sen de Ronaldo inşallah gitmezsin yani. Biraz üzgünsün belki ama neyse.
Bıraksanız oğlum, bıraksanız oğlum. Neden beni bırakmıyorsunuz ya? Durdurmayın lan şu Ronaldo'yu. Bırakın da alsın beni ya. Şu arabayı alsın yani. Bırakın da ben gideyim ya artık şu Türkiye Ligi'nden. Yeter ama ya. Ligde zaten dördüncüyüm. Bir şey yapmıyorum. Rize'ye geliyorum bu Karadeniz fırtınasında ne konuşuyor ya. Allah Allah. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi. Tamam dualarım kabul oldu. Mutlu oldum. Siz niye durduruyorsunuz? Özellikle sen Fener. Kuştaşım o benim. Bırakmam dedin. Ama sen bana aslında en büyük kötülüğü yaptın. Sen de Galatasaray. Artık ikiniz de kardeşim değilsiniz. Artık gel bakalım hayvandaşım Trabzon he? Ha? Ben böyle beyinsiz arkadaş olmaz mı? Senin arkadaş olan da kabahat. Allah Allah, biz tek başımıza yeteriz be, yeter artık. Kuştaş kuştaş. Artık taşlık bitti lan. Artık Beşiktaş var oğlum, tek başına Beşiktaş. Anlayın. Beşik'te bir taş sallaya sallaya size gelecek o. Kafanıza yarayacak o, siz merak etmeyin. Beyler bu arada kendinize bir çeki düzen verin. Az sonra T F F gelecek, kartları verecek ya, ona göre. Oyuncuları alacağız. İnşallah yakında da bakacağız artık kartlara, bakalım kime ne çıktı diye. Tamam mı? Ona göre o transferleri yapmak zorundasınız. Farklı bir şey alırsanız T F F size bir maç ceza verir ona göre ha. Ona göre yani şimdi. Kartlardan çeken transferleri lütfen yapalım. Kendimize bir çeki düzen verelim ya. Bu ne böyle? Artık ise böyle takacağız diyeceğim de. Çeki düzen vermeyelim bence biz. Böyle devam edelim hadi. Allah'ım. İnşallah bana Bernardo Silva çıkar. Amin. Şimdi siz göreceksiniz oğlum. Ronaldo çıkarsa seni alacağım Beşiktaş, merak etme. Merak etme. Merhabalar. Türkiye'mizin en büyük dört takımı. Bakıyorum da yine tartışıyorsunuz. Bugün ama o kadar kolay olmayacak. Az sonra kartları görevli kişilerimiz dağıtacaktır. Lütfen yerlerinizde oturunuz. Bu transfer dönemi hiç de beklediğiniz gibi olmayacak. Aa, Beşiktaş senin ne işin var burada? Köşede oturursun. <laughs> Bu size hiç de kolay olmayacak. Galatasaray'a ve Fenerbahçe'ye yüksek dereceli kartlar çıkacak gibi gözüküyor. Neymar, Son ve başka başka Bernardo Silva gibi kartlar çıkacak bazı takımlara. Neymar'ın hangi takıma gideceğini söyleyemem doğrusu ama İkinizden birine çıkacak. O zaman izninizle ben gidiyorum. Görüşürüz. Size iyi eğlenceler. Evet beyler, o zaman ilk kartı ben çekiyorum. Hop. Bakalım hangi oyuncu bana yazılmış. Galatasaray hemen buradaymış. Galatasaray'a çıkan oyuncular Bernardo Silva. Birinci ateşimi yaptım. Artık içinizden biri bana karşı gelecek. Unutmayın. Diğer kişi de Leroy Sané. Leroy Sané ile de alakalı artık bir tane yapacaksınız. Bakalım kim kazanacak bugün bunu. Diğer oyuncumuz Emiliano Martinez. Artık iyi bir kaleci lazım size. Birinci Los Galacticos kuruluyor oğlum. Bakıyorum. Ve bir diğeri de hemen söylerim size. Sacha Boey. Ya ya. İstiyorsa onunla da ilgili bir şey yapın. Ve sıradaki de Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Hakan'a da özel bir şey lazım ha. Unutmayın bunu. Oo, bu biraz size acı gelebilir. Laporte. Evet, benimkisi bu kadardı. Bakalım sizinkisi nasıl olacak? Evet sayın dört büyükler. Fenerbahçe çekmek istemediği için Beşiktaş, şu sandalyeyi ben alayım izninizle. Evet. Evet. Bakalım Fener'e kim çıkacak? Benim çıkmam istediğindense anlamadım. Şimdi bakalım. Hazır mısınız? Evet, belki bu imkansız ama bence bu e, Galatasaray'ın Bernardo Silva ve aynı zamanda Victor Osimhen kartlarına karşı bence denk gelebilecek birisi bu isim. Santos'tan Neymar Junior garip bari Fener için. Ee, Fener tam sakin ol. Az sonra replik sana geliyor zaten. Ee, ve sıradaki de biraz şaşırtacak. Son Heung-min. Evet. Fenerbahçe için sıradaki de Manchester City de gitti daha bu sezon ama Fenerbahçe'nin istediği bir oyuncu Cherki.
Ve son olarak da Fenerbahçe'nin istediği bir isim Mert Hakan Yandaş'la kontrat uzatmak. Evet. Hepsi bu kadar yani. Çok da bir şey yok yani Fenerbahçe için. Sadece Neymar'la Son Heung-min var. Onun dışında diğerleri pek de iyi değil. Mert Hakan Yandaş ile. Evet. İzninizle ben gideyim. Artık ben. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe, Beşiktaş. Ayak duruyor. Neyse. Ya valla ben kart çekmesem olmaz mı ya? Ha? Ben çekmesem olmaz mı? Size diyorum arkadaşlar. Ben çekmesem olmaz mı? Olmaz diyorsunuz. Tamam. Evet. Çekiyorum. Birinci transfer. Simon Banza. Evet, Osimhen'e karşı gelemez. Ama Osimhen'e karşı değil. Birincisi de Mert Günok'la kontrat imzalama artık daha yok bence. Son olarak da Beşiktaş'ımızın altyapısından birisini getirme. Evet, bu kadar. Başka yok. Evet. Sadece gençler özel. Evet. Geç abi ya. Harbi Trabzon'u geçeceğiz. Ve evet, aranızdaki son kişi ben. Hemen çekiyorum. İlk olarak Paul Onuachu. Alkışlarsanız oğlum. Neyse. İkincisi de ya söylemesem olmaz mı? Neyse. İkincisi de Trabzonspor U on sekiz takımımız hepsi maalesef. Tabi Avrupa Kupası'nda finale çıkmışlardı ya. O yüzden. Evet, transferlerimiz yokmuş onun dışında. Yani full on iki tane oyuncu getiriyoruz. Paul Onuachu ve U on sekiz takımındaki herkes. Ya ilk on bir. Çok güzel. Çok güzel. Yeter ama. Yırtacağım ya bana. Şaka gibi. Neyse. Görüşürüz uşaklarım. Lan Trabzon ne yaptın? Ver şunları ya bana. Ne yaptın oğlum? Buraya koymuş bir de. Yoksa olamaz artık kafamıza göre transfer yapabileceğiz. Osimhen hemen gel. Yoksa Victor Victor Osimhen. İşte budur be. Neyse. Artık kimin en büyük olduğunu görüyorsunuz. Alın size beşinci yıldıza altıncı yıldızı hatta takacağız artık. O altıncı yıldızın ismi Victor Osimhen olacak.